Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir futbol oynama e, challenge videosuyla daha karşınızdayız. iki bin yirmi üç yılının e, on üçüncü futbol oynama challenge videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray futbol takımımıza yeniden transfer olan Mauro Icardi Galatasaray e, doksan dokuz numaralı formasıyla on üçüncü kez futbol oynayacağız. Güzel goller atmaya çalışacağız. Videomuz en fazla on dakika olacak. Bu hatırlatmayı yapıyorum. Sizler de hazırsanız bizler de hazırız. Hemen e, videomuza geçelim, oyunumuza başlayalım. Sevgili izleyiciler. Mauro Icardi. Evet, plastik topla oynamaya devam ediyoruz. İlk şutta gol oldu. Mauro Icardi attı. Galatasaray bir sıfır önde. Mauro Icardi vurdu. Top dışarıya gitti, out. Mauro Icardi. Olmadı bu kez. Sevgili izleyiciler, şöyle Mauro Icardi parayı tercih etmedi. Aşkı tercih etti ve Galatasaray'a tekrar transfer oldu. Mauro Icardi yerden köşeye nefis bir gol. Mauro Emanuel Icardi. Bir an vuracaktım ama vuramadım. Şimdi Mauro Icardi'ye tabii plastik topla biraz sert vurmak zor oluyor ama deneyeceğiz. Out. Mauro Icardi topu dışarı gönderdi, out. Yine out. Mauro Icardi. Üst üste güzel şutlar ama girmiyor. Devam ediyoruz. Ve gol. Köşeye gitti, gol oldu. Sevgili izleyiciler. Devam ediyoruz. Evet. Ee, iki buçuk dakika olmuş. Out. Mauro Icardi. Out attı.
Bulamadı. Dönen top Icardi'nin önüne düştü. Icardi şöyle bir baktı. Mauro Icardi köşeye attı golünü. Sevgili izleyiciler, gol oldu. Devam ediyoruz. Out. Out'a gitti top. Sağ ayak. Mauro Icardi. Galatasaray taraftarının aşkı. Süper Lig'in süper yıldızı Mauro Icardi. Out'a gitti. Hemen top yine out. İnanılmaz. Seken topa vurmak daha zor oluyor sevgili izleyiciler, ama normal topa vurmak daha güzel oluyor. Evet. Mauro Icardi. Gelişine bir gol daha. Evet, devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, videomuzda dört buçuk dakika olmuş. Out. Devamında gol. İkinci. O top girer mi? Gol olur mu? Olmadı. Ama şimdi gol. Evet. Devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, son beş dakikamız. Yerden vurdum. Direkten döndü. Dönen topu da atmak zor olmayacak. Elbette gol. Devam ediyorum. Çok sert. Güzel bir gol. Evet, devam ediyoruz. Yerden istemediğim bir vuruş oldu ama ona rağmen gol oldu. Evet. Top ağlara gitti, gol.
Vuruş kapıya da ağlara gitti, gol oldu. Evet. Devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, son dört dakikamız. Güzel bir gol. Mauro, Mauro, Mauro Icardi. Yerden köşeye gol. Mauro Emanuel Icardi attı golünü. Gol oldu. Son üç dakikamız. Out. No. Mauro Icardi hafta attı. Köşeye sağ ayakını biz üst üste güzel goller izliyoruz, devam ediyoruz. Artık son sevgili izleyiciler on şut. Tam sonra tamamlıyoruz. Evet. Out. bir de sıfır. Son dokuz şut. Evet, devam ediyoruz. Onda ikide bir oldu. Son sekiz şut. Direkt. Son yedi şut. Son artık ve bir dakikamız. Out. Son altı şut. Evet, son beş şut kaldı. Onda şu anda iki tane kaçırdık. Son beş şut dedik. beş şutun biri de. Son dört. Evet. Az kaldı. Sevgili izleyiciler, son dört.
Gol oldu. Son üç. Artık bunu penaltı olarak kullanacağım. Son iki. Şöyle. Evet. Son iki. Son bir. Evet. Sevgili izleyiciler, son bir şut kaldı. Bunu tamamlıyoruz. Evet. Bu da dışarı gitti. Out oldu. onda beş yaptık. Böylelikle de on ikinci futbol oynama challenge videosunu da tamamlıyoruz. Böyle güzel ve özel iki bin yirmi üç yılının özel futbol oynama challenge videolarının devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.